Hepinize merhabalar arkadaşlar. Öykü Şahin ben. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün hayatta zaman zaman hepimizin yaşadığı o tıkanmışlık, o sıkışmışlık, o hangi yöne gideceğini bilmezlik hissiyle ilgili, öyle zamanlarla ilgili birazcık konuşmak ve kendim böyle hissettiğimde neler yapıyorumla ilgili birazcık bilgi vermek. Yani kendi pratiğimden, kendi yaşadığım yerlerden bu konuyla ilgili anlatacaklarımı örneklemek istiyorum. Hazırsanız başlayabiliriz. Bu tıkanmışlık, bu sıkışmışlık hissi hayatta bizi öncelikle ilişkilerimizde yakalayabilir. İçinde bulunduğumuz herhangi bir ilişkinin artık daha fazla ilerlemediğini fakat atmamız gereken bir sonraki adımın da ne olduğunu bilemediğimiz bir durumda bulabiliriz kendimizi. Ya da işimizle ilgili olabilir arkadaşlar. Yaptığımız işin bizi maddi ve manevi olarak tatmin etmediğini hissetmeye başlayabilir fakat yine o işi yapmazsak ne yapacağız sorusunun kıskacından kurtulamıyor olabiliriz. Bu kıskaçlar oldukça can sıkıcı olabiliyor biliyorum. Hatta can sıkıcı olmaktan da öte, can sıkıcı olmakla da kalmayıp bizi epeyce bir gerginliğe, belki anksiyeteye ve hatta belki depresyona kadar sürükleyecek kadar güçlü olabiliyor. Bugün bu videonun size hayatta daha çok hangi alanlarda böyle sıkışmış, tıkanmış hissedebileceğimizden ve bu alanlarda neden bu sıkışmışlık hissinin doğabileceğinden ve son olarak da böyle zamanlarda biraz daha hafif hissetmemizi ve bir şekilde bir adım atabilmemizi sağlayabileceğini düşündüğüm dört adımlık bir süreçten bahsedeceğim. İlk olarak hangi alanlarda bu hisse daha çok kapılabileceğimizden bahsederek başlamak istiyorum. Biraz önce bahsettiğim gibi öncelikle ilişkilerimizde bu hissi daha çok deneyimliyoruz arkadaşlar. Evet, o ilişkinin artık daha fazla bir yere gitmediğini derinden hissettiğimiz zamanlar oluyor. Fakat bunu hissetmemizle beraber içimizi bizi farklı bir adım atmaktan alıkoyan büyük bir korku kaplıyor. Bunun birçok farklı sebebi olabilir elbette. Belki o ilişkimiz çok uzun zamandır sürüyor. Belki evliyiz ve çocuklarımız var, onları düşünüyoruz. Belki kendi ayaklarımızın üzerinde duracak ekonomik özgürlüğümüz yok, bundan korkuyoruz. Ya da benim şu anda aklıma gelmeyen, sizin aklınıza gelen başka sebepler de olabilir elbette. İkinci alan ise yine biraz önce söylediğim gibi hali hazırda yaptığımız işimizle ilgili olabilir. Bu işe girmek için uzunca bir süre eğitim almış olabiliriz. O işin okulunu senelerce okumuş olabiliriz yani. Geçimimizi o işten sağlıyoruzdur. Yani aynı biraz önce ilişkilerde bahsettiğim gibi o işten ayrılırsak da finansal olarak ne yapacağımızı bilemiyoruzdur. Ve şunu da söylemeden geçmek istemiyorum. Sıkışmışlık yaşadığımız tüm alanlarda bu hissin sebeplerinden biri de atacağımız muhtemel bir adıma karşı başkalarının ne düşüneceğini ve nasıl tepki vereceğini hesaplamak, yani bundan korkmak oluyor arkadaşlar. Sıkışmışlık yaşadığımız bir başka alan ise, biliyorum birçoğumuz bundan da muzdaribiz, Geçmişimiz, geçmişimizde yaşadıklarımız, travmalarımız ya da içimizde bir şekilde iyileşmeden kalmış bölümlerimiz. Bunların illa çocukluğumuzdan geliyor ya da geliyor olması ya da çok eskide kalmış olması da gerekmiyor. Yetişkinliğimizde yaşadığımız ve unutamadığımız bir olay da olabilir. Fakat öncelikle iyi haberle başlamak istiyorum. Arkadaşlar aslında hiçbir zaman gerçekten sıkışmış değiliz. Sıkışmış, tıkanmış olamayız aslında. Zihnimizin kötüye eğilimi olduğu, daha doğrusu kötüyü büyütüp genişletmeye eğilimi olduğu bir gerçek. Yani dış dünyada, fiziksel çevremizde olup bitenlere yargısızca bakamadığımız, olanı olduğu gibi kabul edemediğimiz, işin içine inanışlarımızı ve yorumlarımızı fazlasıyla kattığımız için aslında hissettiğimiz bu sıkışmışlık için zihnimizin olanı o anda öyle algılaması diyebiliriz. Korku zihnimizin en dominant ifadesi biliyorsunuz. Yani dış çevremizde bir şeyler değişmeye başladığında ya da biz dış çevremizde hayatımızda bir şeylerin değişmeye başlaması gerektiğini kalbimizde hissetmeye başladığımızda egomuz korkar arkadaşlar. Hem de ölümüne korkar. Çünkü biliyorsunuz egomuz değişiklikten hoşlanmaz. Bizi o anda hayatta tutan şartları, ki bu şartlar kötü bile olsa, sürdürmek ister. Yani hayatta sıkıştığımızı düşündüğümüz zamanlar aslında zihinsel bir algıdan ibaret. Elbette çok istisnai durumlar olabilir. Çok çok istisnai, fakat neredeyse yüzde doksan dokuz nokta dokuzumuz sıkıştığımızı düşündüğümüz zamanlarda sıkışmış değiliz. Sadece sıkıştığımızı düşündüğümüz ve sonrasında öyle hissettiğimiz döngüyü kıramıyoruz. Çok klasik, çok klişe bir örnek olacak belki ama yine de vermeden geçmek istemiyorum. Bir tırtılın kelebek olmadan önce kozasına girmesini düşünün arkadaşlar. Bu tırtıl imdat sıkıştım çıkarın beni buradan diye düşünmez, öyle değil mi? Oradaki zamanını sorgusuzca tamamlayıp kelebeğe dönüşür. Sormamız gereken soru neden burada sıkışıp kaldığımdansa, çünkü dediğim gibi aslında sıkışmış değiliz, neden böyle hissediyorum olmalıdır. Böyle hissetmemizin de belli başlı sebepleri olabilir. Bunların ilki içsel olarak büyüyor ol-, olmamız olabilir arkadaşlar. Nasıl ki kilo aldığımızda eski kıyafetlerimizin içine girmekte zorlanırız. Aynı şekilde içsel olarak büyüdüğümüzde de hali hazırdaki ilişkilerimizin ya da işimizin içine girmekte zorlanabiliriz. Özellikle spiritüel bir uyanış yaşadığımızda büyümemiz gözle görülür bir şekilde hızlanır ve çok çabuk değişmeye başlarız. Fakat burada şunun altında kalın çizgilerle çizmeden geçmek istemiyorum arkadaşlar. Çabalarımız günün birinde muhakkak meyvesini veriyor ve bir gün gelecek size her şey sanki bir gecede olmuş gibi hissettirecek. Fakat siz derinlerinizde bir yerde o bir gecenin arkasında en az on bin gece olduğunu bileceksiniz. Ve evet, spiritüel bir uyanış yaşadığımızda ya da İçsel olarak büyüyüp genişlediğimizi hissettiğimizde o anda içinde bulunduğumuz çevre, aralarında bulunduğumuz insanlar bize yabancılaşmaya başlayabilir. Ve biraz önce söylediğim gibi egomuz, ruhumuzun bu yabancılaşmasından ve bizim olası bir değişiklik ihtimalimizden hiç hoşlanmaz. Hayatta kalma ihtimalimizi hiçbir şekilde riske atmak istemez. Ne olduğunu anlamaz. Ne oluyor ya der, daha düne kadar hiçbir sorun yoktu. Olduğun yere gayet sığıyor ve uyum sağlıyordun. Ne oldu birden böyle der. Belki bunları siz de hayatınızda deneyimlemişsinizdir arkadaşlar. Ben kendi hayatımda o kadar biliyorum ki böyle anları. O yüzden de anlatmaktan aşırı bir zevk alıyorum gerçekten. Dediğim gibi hiçbir zaman bir gecede olmaz fakat bir gecede olmuş gibi hissettirir ve siz bir gün kendinizi şaşkınlıkla çevrenize bakıp bir dakika ya benim burada ne işim var ya da partnerinize bakıp Allah Allah benim onun artık daha fazla paylaşacak bir şeyim olmadığını hissediyorum. Peki o zaman bu ilişkide ne yapıyorum ben derken yakalayabilirsiniz. Allah'tan ben öyle bir şey demedim değil mi Eren? <laughs> Daha çok espri yapılır elbette bu konu üzerinden ama neyse devam edelim. Sıkışmış hissetmemizin bir diğer sebebi de koridorda olmamız olabilir arkadaşlar. Koridordan kastım ne biliyor musunuz? Artık eski benliğiniz ya da eski hayatınız sizin için bir şey anlam ifade etmemeye başlamıştır. Fakat yeni benliğinize ya da yeni hayatınıza da henüz kavuşamamışsınızdır. Ne eskisinizdir ne de yeni. Eski evinizde eşyalarınızı toplamış ve hatta belki evden çıkmış fakat yeni bir ev bulamamış gibi hissediyor olabilirsiniz. İşte bu geçiş, bu karanlık koridorlar korkutucu olabiliyor. Burada yine eş zamanlıklarla ilgili video serime referans vermek istiyorum. O seriyi de izlemediyseniz muhakkak izlemenizi tavsiye ederim. Karanlık koridorlar dedik ya, işte o koridorlarda sanki hayatın bize hiç yardımcı olmadığını, bütün kapıları yüzümüze kapattığını, evrenden hiçbir işaret, hiçbir eş zamanlık alamadığımızı düşünebiliriz. Aslında zihnimiz işin içine çok karıştığı için, egomuz içimizdeki korkuya dair baskıyı çok arttırdığı için işaret ya da eş zamanlık alamamamız normal arkadaşlar. O eş zamanlıklarla ilgili videolarda da söylemiştim, izleyenleriniz hatırlar. Hayattan ya da evrenden bir cevap, bir eş zamanlık almak istiyorsak öncelikli şart zorlamamak. Yani bunları bulmaya özellikle çalışmamak, rahat olmak, açık olmak, evet belki bir yardım ya da işaret istemek fakat sonra bunu istediğimizi bile unutmak. Kendinizi bu karanlık koridorda bulduğunuzda, bu karanlığı her fark ettiğinizde tekrar tekrar bıkıp usanmadan kendinize bunun geçici ve normal olduğunu hatırlatacaksınız arkadaşlar. Burada yapmanız gereken pratik bu. Sıkışmış hissetmemize yol açabilecek bir diğer etken de tetiklenmelerimiz.
Fiziksel çevremizde, dış dünyamızda bizi tetikleyen herhangi bir şey olabilir. Eşimiz, işimiz, iş arkadaşımız, patronumuz ya da herhangi bir olay, bilmiyorum ne. Ve en başta da bahsettiğim gibi herhangi bir değişimi düşündüğümüzde çevremizdeki insanların nasıl tepki vereceklerinden, neler söyleyeceklerinden ya da neler düşüneceklerinden farkında olsak da olmasak da epey korkuyoruz. Ve böyle zamanlarda bizi tetikleme potansiyeli yüksek birisi içinde bulunduğumuz şartlarla ilgili herhangi bir şey söylediğinde kendimizi içsel olarak bir kafese kapatılmış vahşi bir hayvan gibi hissediyoruz normal olarak. Bizi tetikleme potansiyeli yüksek birisi dedim fakat biliyorsunuz ki tetiklenmelerimiz hiçbir zaman karşımızdakiyle ilgili değil, her zaman bizimle ilgili. Aslında bu tetiklenmelerimize bakmadıkça, bu yaralarımızı iyileştirmedikçe tetiklenmeler bizde her zaman bir sıkışmışlık hissi yaratmaya müsait. Çünkü o ortamdan kaçıp gitme isteği yükseliyor içimizden. Fakat bunu fiziksel olarak yapamadığımızda da sıkışmış hissediyoruz. Henüz o yaraları iyileştirmemiş olsak bile eğer farkındalığımız yeterince genişlediyse o anki sıkışıklığımızın sebebinin bir tetiklenme olduğunu fark ettiğimiz anda bile gözle görülür bir ferahlık hissedebiliriz içimizde. Peki sıkışmış, sıkışmış hissettiğimiz bu anlarda kendimizi oradan çıkarmaya yardımcı olabilecek pratikler neler olabilir? Nasıl bir sürecin bize faydası dokunabilir? Aslında bu videoyu buraya kadar izleyerek ilk aşamayı, ilk adımı geçtiniz bile arkadaşlar. Çünkü ilk adım anlamak. Yani bu videoda şimdiye kadar anlattıklarımı öğrenmek ve anlamak. Çünkü hayatta en çok bilmediğimizden korkuyoruz biliyorsunuz. Fakat bu videoyu buraya kadar izleyerek bile hayatta hangi alanlarda sıkışık hissedebileceğimizi, bu sıkışıklıkları neden hissedebileceğimizi ve belki çok daha fazlasını anladıysak eğer bu farkındalık hayatımızın bundan sonrasına ışık tutabilir. İkinci adımsa kendimizi sakinleştirme becerisini geliştirebilmek. İşte bunu sadece video izleyip ya da birilerini dinleyerek yapamayız. Bunların dışında bir eylemde bulunmamız şart. Bu beceriyi geliştir- geliştirebilmek için de en önemli aracımız biliyorsunuz ki meditasyon pratiği. Bir değil, üç değil, beş değil, uzun zaman boyunca devam eden düzenli ve beklentisiz bir pratiği kastediyorum. Bu pratik emin olun sizi bir noktada şimdiki anı çok daha büyük bir huzurla kabul etmeye doğru taşıyacak. Fakat yine istisnalar elbette olabilir arkadaşlar. Evet, şimdiki anı huzurla kabul etmekten bahsediyoruz. Fakat eğer canınızın tehlikede olduğunu düşündüğünüz bir durumunuz varsa örneğin, elbette şimdiki anı sakince kabul edip bekleyin demek değil bu. Örneğin ilişkinizde böyle bir tehditle karşı karşıyaysanız lütfen oturup meditasyon yapmayın. Kalkıp gidip gerekli yerlere haber verin, polise gidin, ihbar edin. Bilmiyorum işte ne yapmanız gerekiyorsa onu yapın.
Arkadaşlar bunu belirttim ama şunu, şunu da belirtmeden geçmek istemiyorum. Evet, insanlar içerik üretiyorlar, kitap yazıyorlar, kendi tecrübelerinden örnekler paylaşıyorlar. Fakat bunların hepsi herkes için geçerli olacak diye bir şey yok, olamaz da zaten. Herhangi bir konuda bir içerik üretiyorsanız ya da herhangi bir şey üretiyorsanız herkese hitap edemezsiniz. Her istisnai durumu düşünemezsiniz. Ha, düşünmeye çalışırsanız ne olur? O zaman da bir şey üretemez hale gelirsiniz. Herkese hitap etmeye çalışan birisi kimseye hitap edemez. Çünkü bana da arada bir çok istisnai durumlar soruluyor ve sanki anlattıklarım ya da benimle benzer şeyleri anlatan insanların söylediklerinin bu durumlarla çelişkili olduğu vurgulanmaya çalışılıp bu spiritüel taraf, bu bakış açısı itibarsızlaştırılmaya çalışılıyor gibi oluyor. Neyse, uzatmayayım. Eğer okuduklarınızdan, izlediklerinizden, dinlediklerinizden sizin kendi hayatınızda, kendi şartlarınızda işe yarayabileceğini düşündükleriniz varsa alıp uygulayın arkadaşlar. Fakat sizin işinize yaramadığını düşünmeniz demek başkalarının da işine yaramayacağı ya da anlatılanların yanlış olduğu anlamına gelmiyor. Birilerini eleştirmeden ya da karalamadan önce lütfen bu noktayı hesaba katın. Evet, kendimizi sakinleştirmek dedik. Düzenli meditasyon pratiği bunun için en önemli araç dedik. Aynı zamanda sakinleştirici nefes egzersizleri, açık havada bir yürüyüşe çıkmak, güzel bir yoga akışı ve hatta ter attırıcı bir antrenman yapmak da kendimizi sakinleştirme yolları olarak sayılabilir. Nerelerde ve neden sıkıştığımızı anladıktan ve kendimizi şimdiki ana getirme ve sakinleştirme becerisini geliştirdikten sonra üçüncü basamak olarak üzerimize düşen işi yapmaktan bahsedebiliriz arkadaşlar. Yani sıkışıklık hissimizin içsel olarak büyümemizden ya da spiritüel uyanışımızdan mı, bir geçiş koridorunda olduğumuzdan mı yoksa tetiklenmelerimizden mi kaynaklandığını anladıktan sonra burada bir parantez açmak istiyorum. Elbette bu saydıklarımın hiçbiri birbirinden ayrı değil. Birbirinden ayrı olan hiçbir şey olmadığını hemen her videomda vurguluyorum. Öncelikle geliştirmemiz gereken anlayışın bu olduğundan her zaman bahsediyorum. Fakat böyle basamaklara, maddelere, adımlara ayırarak anlatmak çok daha anlaşılır kılıyor olayı. Beni bu konuları anlatmaya başladığım ilk videodan beri takip edenler şu örneği verdiğimi hatırlarlar. Hayatımı değiştiren Epifanim isimli videomda bir Ring Muscle Up örneği vermiştim hatırlarsanız. Zaten hayatımı değiştirenin bir jimnastik becerisi öğrenmek ve bu becerinin zihinsel ve duygusal kısımlarını içselleştirmek olduğundan da sıkça bahsediyorum biliyorsunuz arkadaşlar. Ring Muscle Up bir jimnastik becerisi, evet, ve tek bir hareket. Fakat bu beceriyi öğrenirken önce çekiş bölümünü, sonra geçiş bölümünü, sonra İngilizce'de dips diye tabir edilen bölümünü, yani kendimizi halkalarda yukarıya doğru itmeyi öğrenmemiz gerekiyor. Bu basamaklarda ayrı ayrı ustalaştıktan sonra Hepsini dikişsiz bir şekilde birbirine bağlayıp hareketi icra edebiliyoruz. Umarım anlatabiliyorumdur. Yani hareket tek, fakat o noktaya giden yolda hareketi parçalara, bölümlere ayırarak öğrenmemiz e, işi daha kolaylaştırıyor. Parantezi kapatıyorum. Yani hayatta sıkışık hissedişimiz, içsel büyümemizden, bir geçiş koridorunda olmamızdan ya da tetiklenmelerimizden kaynaklanabileceği gibi hepsinden birden ya da hangisinden olduğunu anlamadığımız bulanık bir yerden de kaynaklanıyor olabilir. Hangisinden olursa olsun bu noktada almamız gereken kararlar, yapmamız gereken konuşmalar, yani atmamız gereken adımlar vardır arkadaşlar. Diyelim ki içsel olarak genişlediğinizi ve değiştiğinizi düşünüyorsunuz. Peki bunu eşinizle ya da partnerinizle konuşuyor musunuz? Bazen yok yok hayır ben böyle bir şey konuşamam diyenleri duyuyorum. Böyle bir şey konuşamam demek ne demek arkadaşlar? Böyle bir şey konuşamadığımız bir ilişkide zaten ne işimiz var? Aranızdaki diyalogların ya da genel olarak iletişimin gelişmesi için bunca zaman neden beklediniz? Yani geldik mi yine işin enerjetik boyutuna? Yani boğaz çakramıza, yani gerçeğimizi dile getirebilmeye. Boğaz çakramızdan sınırlarla ilgili videolarımda bahsetmiştim. Onların da linkini buraya bırakıyorum. Belki sonra izlemek isteyebilirsiniz. Buraya yine küçük bir dipnot da eklemeden geçmek istemiyorum. Eğer henüz evli değilseniz ve evlenmeyi düşünüyorsanız lütfen partnerinizle açık ve derin diyaloglar, konuşmalar yapabildiğinize emin olun arkadaşlar. Bu bölümü lütfen, lütfen geçiştirmeyin. Eğer düşüncelerimizde, bakış açımızda, duygularımızda meydana gelen bu değişiklikleri karşımızdakiyle paylaşamıyorsak zaten onun bize katılmasını, bize eşlik etmesini nasıl bekleyebiliriz ki? Çoğu zaman anlamayacaklarını düşünmek bizi geri tutuyor olabilir ama bu kadar peşin hükümlü olmamakta da fayda var. Ya anlarlarsa, ya sizinle beraber büyümek isterlerse, bu da olabilecek bir şey, öyle değil mi? Bu da bir ihtimal. Diyelim ki düşündüğünüz gibi oldu ve karşınızdaki sizi anlamadı. O vakit yine bazı konuşmaların yapılması ve bazı kararların alınması gerekecek zaten. Kısacası konuşmaktan kaçış yok arkadaşlar. Kaçmanın, saklanmanın bir alemi yok. Eğer sıkışıklığımızın geçiş koridorunda olduğumuzdan dolayı olduğunu anlamışsak, işte o zaman da bu karanlıkta biraz daha rahat olmayı öğrenmemiz gerekiyor. Elbette koridor illa karanlık olacak diye bir şey de yok. Yani ben lafın gelişi öyle söylüyorum. Yani mecazi olarak daha doğrusu etrafımızı görebildiğimiz bir koridordan da geçiyor olabiliriz. O zaman henüz yeni evimize yerleşmeden bir süreliğine bu koridorda rahat etmenin yollarını arayabiliriz. Dediğim gibi kendimize tekrar tekrar bunun geçici bir süreç olduğunu hatırlatabiliriz. Koridorumuzun duvarlarına güzel resimler, fotoğraflar asabiliriz ve hayata güvenimizi arttırmanın pratiğini sık sık yapabiliriz. Bu güven arttıkça bu koridordaki adımlarınızın hızlandığını da göreceksiniz. Evrene güvenmek, hayata güvenmek, kendimize güvenmektir arkadaşlar. Kendi kalbimize.
Kendi ruhumuza güvenmektir. Bu geçiş koridoru boyunca biraz dinlenerek enerji toplamakta da fayda var. Çünkü kapılar elbet bir gün, bilmiyorum ne zaman, tekrar açılacak ve işte o zaman biz o topladığımız enerjiyle dört nala koşmaya başlayacağız. Fakat eğer geçiş koridorunda bu koridordan ne zaman çıkacağım diye bağırıp tepinip duvarlara vurup enerjimizi boşa harcıyorsak, birincisi koridorda geçirdiğimiz zaman bize çok daha uzun gelmeye başlayabilir. İkincisi kapılar açıldığında koşmaya mecalimiz kalmayabilir arkadaşlar. Eğer sıkışıklık hissimiz tetiklenmelerimizden kaynaklanıyorsa işte bu bizden biraz daha farkındalık talep ediyor olabilir. Videonun başlarında kafes ve vahşi hayvan benzetmesi yapmıştım ya, egomuz işte tam böyle hissederek olduğu ortamdan kaçıp kurtulmak isteyebilir. İşte bu noktada kaçmıyoruz arkadaşlar. Kaçmıyoruz ve o tetiklenmenin içine, o tetiklenmeden geçerek girmenin pratiğini yapıyoruz. Neden tetikleniyorum? Bu soruyu sorduğumuzda karşımızdaki insana suç atmayı bırakıp kendimize, kendi yaramıza bakacağız. Bu yara nereden geliyor? Kimden geliyor? Bu derine kazma işi bir matruşka gibi arkadaşlar. Açtıkça içinden başka bir şey çıkıyor. Açtıkça, açtıkça içinden başka bir şey çıkıyor. Ve bu yaralar bizde olduğu sürece nereye gidersek gidelim, ne kadar ortam değiştirirsek değiştirelim, ne kadar partner değiştirirsek değiştirelim, tetiklenmelerimiz devam edecek. Çünkü kaynak bizde. İyinin de kötünün de kaynağı bizde. Çünkü evren böyle çalışıyor. Çünkü kendimizde olanı çekiyoruz. İstediklerimizi değil, olduğumuzu çekiyoruz arkadaşlar. Çünkü evren bir noktada bizim akıllanmamızı ve artık daha fazla dışarıya değil de içeriye bakmamızı istiyor. Bize korku veriyor, tetiklenme veriyor. Al bak bunların arkasına, kaldır örtülerini, ne duruyorsun diyor. Yaramızı iyileştirmenin ötesi özgürlük arkadaşlar. Düşünsenize, yara olmayınca tetikleyecek insan ve dolayısıyla sinir olduğumuz insanlar da kalmıyor ortalıkta. Dördüncü adım ise almaya açık olmak. Şimdi bu saydıklarım içinde belki bu madde kulağınıza en kolay gelmiş olanı olabilir ama belki de en zoru. Bu şey gibi, hatta gerçek anlamda teslim olabilmenin hayatta en çok efor gerektiren şey olması gibi. Yani yine müthiş bir paradoks. Almaya açık olmak mı? Bu iş ben de almaya tabii ki açığım. Neden açık olmayayım ki diye düşünmemiz normal ama size acı bir haberim var. Almaya açık falan değiliz. Neden biliyor musunuz? Çünkü yıllar boyunca neredeyse doğduğumuzdan beri kadın da olsak erkek de maskülen bir enerjiyle koşullandık. Sürekli yapmaya, çalışmaya, başarmaya programlandık. Fakat kadın da olsak, erkek de olsak her birimizde hem maskülen hem de feminen enerji var biliyorsunuz. Fakat yıllar boyunca ağırlığı maskülen enerjiye verdiğimizden sıra almaya gelince nasıl alacağımızı bilmiyoruz.
Gerçekten alıcı bir enerjinin, alıcı bir frekansın nasıl olabileceğini bilmiyoruz. Maskülen enerji verici, feminen enerji ise alıcıdır. Alabilmek için yıllar boyunca süren bu kültürel şartlanmalarımızın ötesine yürüyebilmeli ya da diğer bir deyişle bu konudaki fabrika ayarlarımıza geri dönebilmeliyiz. Yani alıcı olabilmek için de ben alıcıyım demek, bundan sonra bırakıyorum tamam demek ya da sadece alıcı olduğumuzu düşünmek yeterli değil. Farklı, düzenli ve uzun süren bir içsel ve enerjetik çaba içerisinde olmamız gerekiyor. Bu da bir paradoks, evet, ama hayat zaten böyle güzel paradokslardan oluşmuyor mu? Feminen enerjiyle çalışabilmek için kendimize günlük hayatlarımızda küçük de olsa nefes alacak, rahatlayacak, sessizleşecek bir ortam yaratmamız şart. Duracak, yaşadıklarımızı süzgeçten geçirecek ve yumuşayacak bir alan açmamız şart. Kuşandığımız ağır zırhlarımızı bırakabiliriz, kapılarımızı açabilir, bariyerlerimizi kaldırabiliriz. Zaten bunda ustalaştığımızda, yani üzerimize düşen işi yaptıktan sonra gerisini hayata bırakabilmekte ustalaştığımızda büyük ihtimalle hayatımızda bir daha sıkışmış hissedeceğimiz bir zaman olmayacak ya da böyle anlar çok nadir yaşanacak. Çünkü evrenin, hayatın bize böyle zamanlarda gönderdiklerini ya da gösterdiklerini çok daha rahat fark edeceğiz. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için, dinlediğiniz için. Eğer ürettiğim içerikler hoşunuza gidiyorsa ve siz de beni daha fazlası için desteklemek istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Videolarıma yorum ve beğeni bırakabilirsiniz ve içeriğimi sosyal medyada ya da çevrenizde paylaşabilirsiniz. Tekrar çok teşekkür ediyorum. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.